Stefan Thunberg ismi bize hiçbir şey ifade etmiyor ama o İsveç'in ünlü senaristlerinden, yazarlarından biri. Thunberg'in İsveç için bir önemi de o 90'lı yıllarda İsveç'in en çok aranan suçlularının kardeşi, çocuğu. Çünkü Thunberg'in ailesi 1990'larda İsveç ordusuna ait silahları çalıp bunlarla çok kapsamlı banka soygunları yaptılar. Bombalar patlattılar, bankaları, kasalarını havaya uçurdular. Derken 9 banka soygunu ve milyonlarca kronun havada uçuştuğu büyük bir hikayenin kahramanları oldular. Thunberg onların içerisinde sanatla, edebiyatla ilgilenen ve bu işlere karışmayan tek birey olarak kendini adeta gizledi. Ancak ailesi 2000'li yıllarda artık unutulmaya başladığında oturdu. Bu bizim geçtiğimiz günlerde yayınladığımız müthiş kitabı İsveç Çetesi'ni yazdı. Burada bir senaristin, bir yazarın ailesinin gerçek hikayesi var. Üstelik bu hikaye aile bağlarının, aile sevgisinin, baba-oğul ilişkilerinin ne kadar önemli, değerli olduğunu ama bir noktadan sonra nasıl şiddete ve suça da dönüşebileceğini anlatan son derece enteresan bir hikaye.